Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Dilan neyse ki Baran'a her şeyi anlatıyor ve evlatlık olduğunu söylüyor. Tabi Baran bu gerçeği Karabey ailesinden gizlemek zorunda. Çünkü eğer gerçekler ortaya çıkarsa kan davası yeniden başlayabilir. Fakat Baran o kadar sinirli ve hiddetli ki Seyit'in yaptıklarını düşündükçe, Dilan'a yapılanları düşündükçe bu durumu kaldıramıyor ve Seyit'e silah doğrultuyor. Acaba Seyit'i gerçekten vuracak mı? Ben hiç zannetmiyorum. Çünkü Baran böyle bir hata yapmamalı. Eğer bunu yaparsa gerçekten kötü olur. Ben Baran'ın kesinlikle Seyit'e bir şey yapacağını düşünmemekteyim. Ancak önümüzdeki bölümlerde Baran'ın Şiyar meselesi yüzünden tutuklanması gündeme gelebilir. Çünkü Cevahir Şiyar'ı öldürdü fakat Şiyar'ı öldürmeden önce Baran ve Dilan Şiyar tarafından hatırlarsanız bir kulübede hapsedilmiştiler ve sonrasında Kerem'le Cihan Baran'la Dilan'ı kurtarmıştı ancak Baran o sırada Şiyar yerdeyken ona silah doğrultmuştu ve uzaklardan biri o anı videoya kaydetmişti. Sonrasında da zaten Cevahir Şiyar'ı öldürüyor. Acaba Şiyar'ın öldürülmesi meselesi üzerinden Baran önümüzdeki bölümlerde cezaevine falan girebilir mi? Ve bu süreçte de Dilan Karabey ailesi tarafından konakta hor görülünce, yani işte Azade olsun, ne yazık ki Hasan olsun, yani Hasan'ın yaptığı bütün kötülükler yetmezmiş gibi önümüzdeki bölümlerde Dilan eğer Baransız kalırsa Hasan kesinlikle Dilan'ı rahat bırakmayacaktır. Azade de aynı şekilde. İşte bu yüzden Dilan'ın gelecek bölümlerde Sabiha'nın yanına gidebileceğini ve yavaş yavaş Sabiha'ya alışacağını düşünmekteyim. Bakın burada Dilan ve Baran'ın Sabiha'nın yanına gittiklerinde Sabiha onlara limonlu kurabiye. Dilan ve Baran Sabiha'nın yanına gittiklerinde Sabiha Dilan'a, daha doğrusu onlara üzümlü kurabiye hazırlıyor ve Dilan üzümlü kurabiyeden yerken geçmişini, çocukluğunu hatırlıyor. İşte yavaş yavaş Sabiha'nın onun annesi olduğu gerçeğinin işleneceğini ve Dilan'ın da Sabiha'ya karşı daha iyi hissedeceğini düşünüyorum. O yaptığı 3 ay boyunca ona yaptığı eziyetleri falan senaristler bir şekilde unutturacaklar bize. Bakalım neler olacak. Tabii Baran bir taraftan Seyit'in yaptıkları, yani Seyit'in Dilan'a yaptıkları, diğer taraftan Sabiha'nın Dilan'a yapmış oldukları vesaire. Bütün bunlar Baran'ı çılgına çevirecek. Zaten Baran bir ara çıldırıyor. Odada her şeyi dağıtıyor. Cihan da Baran'ın yanından çıktıktan sonra oluyor bütün bunlar. İnşallah Cihan Dilan'ın evlatlık olduğu gerçeğini Karabey ailesinin öğrenmesine sebep olmaz. Çünkü Baran'ın hal ve hareketleri Cihan'da bir kuşku yaratacak ve acaba Baran'ın neyi var, neden bu şekilde davranıyor diye düşünüp bu olayın peşine düşmek isteyebilir ve sonrasında zaten Dilan'ın evlatlık olduğu gerçeğini Cihan öğrenirse bu durum gerçekten çok kötü olur. Kesinlikle Baran bunu ailesinden gizleyecek çünkü arkadaşlar.
Az evvel de belirttiğim gibi önümüzdeki bölümlerde Cevahir tarafından öldürülen Şiar'ın aslında Baran tarafından öldürülmüş gibi bir hava oluşturulup Baran'ın bir süre cezaevine girebileceğini düşünüyorum. Bu süreçte de Dilan muhtemelen ailesinin yanında olmayacak. Çünkü Seyit ve Hanife'nin yaptıkları ortada ve gerçekler ortaya çıktı. O yüzden Dilan soluğu Sabiha'nın yanında alacak. Dilan'ın burada ölmüş mü diye sorduğu bir şey var. Acaba bir video mu izletiliyor? Sanki Dilan bir yerlere bakıyor gibi. Acaba Cevahir Dilan'ı Sabiha üzerinden tehdit mi ediyor? Bilmiyorum ama Sabiha ve Cevahir arasındaki anlaşma devam ediyor çünkü. Bakalım neler olacak? Yorumlar var. Hemen yorumlara yer vereceğim. Bu arada sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Yeni videomuzda yer verelim. Merhaba Dizimen, Azerbaycan'dan selamlar. Hep diyorsun ki Dilan bu bölümlerde hamile kalacak. Senden hiç yenge olmaz. Yani bizden <laughs> bahsettiğinizi düşünmüyorum. Dilan'dan bahsediyorsunuz herhalde. Baran Dilan mutlu olsunlar artık, yeter. Sabiha kızın bacağına zincir vururken o zaman kızı olduğunu hissetmedi de şimdi mi hissediyor? Cani kadın. Azade cadısı yine Dilan'a musallat olacak çünkü Hasan Ceddalı yine dolduruyor. Hasan Celladı diyecek herhalde. Azade cadısını Hasan'la Azade'nin sonu gelsin senaristlerden rica ediyoruz. En iyi Dilbar mutluluğu. Çok güzel bir bölümdü. Sizin de özet kemeğiniz çok güzeldir. Allah yolunuzu açık etsin, şansınızı bol açsın. Bu güzel duaya kocaman bir amin diyelim. Hepimizin şansını bahtını açık etsin Rabbim. Dilan'ın Demir ailesinden dolayı, Demir ailesinden değil Hanife'den intikamını alsın. Baran'la Dilan birlikte olmadan ayrılsa çok saçma olur. Bu ne ya? Niye böyle uzatıyorlar? Ben olduğum sürece tacam değil Baran. Umarım bir ömür boyu mutlu olurlar. Ha, elini tutacağım diyor. <laughs> Tamam. Kan Çiçekleri dizisi başka dizilerden farklı. Bunun sebebi başrol oyuncuları Dilan Baran demiş. Zincirler ne tez unutuldu. Dilan çok şuursuz <laughs> demiş herhalde. Baran Dilan'ı küçük adımlarla ilerliyor. Aile olmasını istiyor. Artık Baran Dilan yakın olmaya çabalıyor. Dilan odun kesmiş gibi donmuş artık. Bitsin bu aile. Dilan'ın Sabiha'nın arabasında düşürdüğü bileklik Sabiha'nın değil başkasının hediyesi. O bileklikten bir şey çıkmaz. Annesine ait olan kolye, başka bir şey yok. Sabiha'nın yaptığı kötülüğe kızıyorum ama bir yerden sevindim. Dilan'ın annesi olduğu için Dilan'ı sarıp sarmalayacak. Bir anne onu Hanife'den, Azade'den demiş, kurtaracak. Baran Dilan'ı asla bırakmaz, Sabiha'nın yanına kalsın. Dilan bilekliğini Sabiha'nın arabasında düşürdü. Fark etmediniz mi? Dilan Baran'ı anlatacak. 198. bölümde Mardin'e gidecekler. Baran ve Dilan arasında şimdilik dargınlık olmayacak ama Hasan ve Azade plan yaptı. Cevdet vurulacak. Evet, ne yazık ki bu gerçek Karabeyler tarafından öğrenilecek. Dilan Baran ayrılmasın yeter artık Dilan'ın çektikleri, karı koca olsunlar, bebek gelsin. Selam Dizimen, Dilan'ın her şeyi söylemesi gerekiyor. Baran'a da yazık, ne kadar zulüm çekecek. Selamlar herkese. Dilan'ı son bölümlerde sevmedim. Birinci sezonda Dilan saf masum, ikinci sezonda ne hale gelmiş. Hasan'ın kirli işleri ortaya çıksın, başta uyuşturucu olmak üzere bir sürü pis işi var.
Yakında ortaya çıkmalı. Lütfen Dilan Baran'dan saklama, huyunu bırak, nereye kadar gizli saklı işler göreceksin. Neyse ki saklamadı. Dilan bilekliğini Sabiha'nın arabasına düşürdü ve Baran'ı bir erkek aradı. Baran Karabey'le görüşmek istiyorum dedi. Dilan'ın babasının yüzünü göstermediler. O olabilir mi? Hanife ne kadar vicdansızmış. Sadece kendini düşünen, evlatlarını düşünen bir kadınmış. O kız senin evinde büyüdü, sen yetiştirdin. Bu kadar vicdansız olma. Sabiha hem kanun önünde hesap vermeli hem de vicdanı gelip Baran'a anlatmalı demiş arkadaşımız. İkidir Hasan'ın karısının bahsi geçiyor. Azade ona da gün yüzü göstermemiş mi acaba? O da geri dönebilir mi? Sabiha Baran'ı vurdurdum. 3 ay kızı zincire vurdu, tehdit etti, neler çekti. O kızın yüzünden ölüme kaç kere gitti. Sabiha da hesap vermeli. Selam kardeşim. Sabiha bu kadar melek yazılmayacaktı demiş. Dizimen oğlum birdenbire Dilan Sabiha sevgisi nereden çıktı? Merak etme oğlum, onun yerine ben doğuracağım bu gidişte <laughs> demiş bir arkadaşım da. Hayırlısı olsun yani. Hani sizin de öyle bir niyetiniz varsa. Baran lütfen Dilan'ı bırakma. Sonunda Dilan'ın kötü annesine yapacağını yaptı. Helal be Dilan. Çorum'dan yazıyorum Dizimen demiş. Çok teşekkür ederim. Güzel bir resminiz de varmış bu arada. Dilan Baran'dan saklarsa çok saçma olur. Azade Fırat'ın annesine gün yüzü göstermeyip şimdi de Gül'e aynısını yapacak. Aynen öyle arkadaşlar. Bu arada yorumların sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.